Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BlueStacks'e nasıl Steam'de on lira vermeden ücretsiz bir şekilde indirirsiniz onu göstereceğim. İlk önce BlueStacks'ten çıkalım. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. BlueStacks yazıyorsunuz. Kaç bit olduğuna bilgisayardan bakabilirsiniz. Benimki altmış dört bit. BlueStacks indire basıyorsunuz. Sizi böyle bir ekranda beş on dakika bekletiyor. BlueStacks kuruluyor. Bazen olmayabiliyor. Tekrar deneyin. İkinci, üçüncü denemede mutlaka olur ya da bazen birinci denemede de oluyor. Benim ikinci denemede oldu. Google Play'e giriyorsunuz. İlk önce Google Play hesabı açmanız lazım. Varsa direkt oturumunuzu açın. Sonra Among Us yazıyorsunuz. Brawl Stars'ı da aynı şekilde indirebilirsiniz. Ben de yüklediğim için ben yüklememe gerek yok. F on bire basarak tam ekran alabiliyorsunuz. Aç'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi Among Us açılıyor. Yükledikten sonra Steam'den on iki lira vereceğinizi buradan on iki liraya elbise alın. Boş yere paranız gitmesin diye düşünüyorum. Steam ayarlarının aynısı. Sizi böyle on saniye bir ekranda tutuyor ve açılıyor gördüğünüz gibi. Buradan bir saniye bir şey göstereceğim. Buradan petleri falan alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Pet alabiliyorsunuz, elbise alabiliyorsunuz. Online'e Find Game'e basalım bir, bir el atalım. Göstereyim size görevleri falan da. iki dakikalığına hemen. Gördüğünüz gibi her şey, sohbet falan da aynı. Mesela bir şey yazabiliyorsunuz. Geldi. Ben de buradan oynuyorum Discord'da arkadaşlarımı boş yere para vermemek için. Bu arada görevler çok az. Gösteremeyeceğim size fazla. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten böyleydi. Left Game'e basarak çıkış da yapabilirsiniz. Görevleri de gösterdim. Yani hiçbir sorun yok. Böyle kapatabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.